Sanmasınlar yıkıldık, sanmasınlar ki çöktük. Bir başka bahar için sadece yaprak döktük. Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Toprak gibi sessiz olduğum an bil ki şimşek gibi gökte gürlüyor feryadın. Mum olmak kolay değildir. Işık saçmak için önce yanmak gerek. Dua kapı çalmaktır, sonrasına karışmak haddi aşmaktır. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir.